Bir ses düşünün. Bir dağın zirvesinden, bir denizin dibinden, bir annenin kalbinden, bir çocuğun özleminden süzülüp gelen. Hırçın, isyankar ama bir o kadar da yumuşak. Güldüğünde bile sitemli. İşte o sesin adı Volkan Konak.
Şu karşıki dağda lambalar yanar, şu karşıki dağda lambalar yanar.
yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış yedi'de Trabzon'un Maçka ilçesinde dünyaya geldi.
Fadimem sevgilim yazar.
Çocukluğu Trabzon'un yükseklerinde, dağların arasında geçen sade ama etkileyici bir dönemdi.
Kına da Fadimem
Elektrik kesintilerinin şiir gibi anlatıldığı, yağmur sesinin ninni yerine geçtiği zamanlar. Henüz beş yaşındayken radyodan duyduğu türkülerden etkilenmeye başladı. Dedesi kaval çalardı, annesi eski türküler söylerdi. Kültür onun için kitaplardan değil, dilden, gözden ve kalpten geliyordu. Küçük yaşlarda fark etti ki insanların anlatamadığı dertleri notalar anlatabiliyor. O da sözcüklerden önce notalarla konuşmaya başladı. Kemençenin sesi ona hem neşe hem ağıt oldu.
Fadimem bekletme beni.
Liseyi bitirdikten sonra ailesinin karşı çıkmasına rağmen İstanbul'a gitmeye karar verdi. Sanatla adam mı olunur diyen çoktu ama o bir kez karar vermişti. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'na girdi. Orası onun için sadece bir okul değil, bir laboratuvar oldu. Halk müziğinin kökleriyle akademik bilginin harmanlandığı bir dönemdi. Kemençeyi Batı armonisiyle birleştirmeyi denedi. Klasik şiirleri modern melodilerle yorumladı. O sadece müzikle uğraşmıyor, yeni bir müzik dili yaratıyordu. Ve işte o dil yıllar sonra binlerce insanın kalbini sarsacaktı. bin dokuz yüz doksan üçte çıkardığı Ezel'den albümüyle ilk adımını attı. Henüz büyük kitlelere ulaşamasa da dikkat çeken bir tını vardı. Bir yıl sonra Gelir Misin Benimle albümüyle Türkiye'nin dört bir yanında yankılanmaya başladı. iki binde Pedaliza, Karadeniz'e adanmış modern bir ağıt gibiydi. Ardından gelen Maranda, Mimoza, Mora ve Lifor albümleriyle artık Türkiye'nin en çok konser veren sanatçılarından biri olmuştu. Onun müziği bir türküden fazlasıydı. Bir hatıraydı, bir köy kahvesinde içilen çayın tadıydı. Sadece Karadeniz'e ait değil, bir işçinin teri, bir annenin gözyaşı, bir aşığın sessizliği gibiydi.
Volkan Konak konserleri bir müzik şöleninden öte bir halk buluşmasıdır. Sahnede saz çalar, türkü söyler, sonra birden susar ve bir işçi çocuğunun mektubunu okur. Ardından Rıfat Ilgaz'dan, Cemal Süreyya'dan dizeler dökülür. Sadece müzikle değil, sözüyle, duruşuyla da halkın gönlünde yer etti. Yeri geldiğinde bir öğretmen, yeri geldiğinde bir abi, bazen de suskun bir derviş gibi konuştu. Konserlerinde sıkça şu cümleyi söylerdi: Benim sahnem Türkiye'nin gönlüdür. Ve gerçekten de öyle oldu. Volkan Konak hiçbir siyasi ideolojiyle özdeşleşmedi. Ama daima halktan, adaletten, doğadan ve eşitlikten yana oldu. Çevre felaketlerine, doğa talanına, maden facialarına karşı hep yüksek sesle konuştu. Bir programında şöyle demişti: Ben ne popçuyum ne ozan. Ben bir toprağın çocuğuyum. Halkın gözünün içine bakmadan müzik yapılamaz. Bu duruşu ona sadece sanatseverlerin değil, toplumun her kesiminden insanların saygısını kazandırdı. Volkan Konak sadece politik ya da toplumsal şarkılar yapmadı elbette. Onun şarkılarında aşk da vardı. Ama kolay aşk değil, yanarak sevilen, uğruna ölünesi bir aşk. Ben seni sevdalı, ben seni belalı, ben seni ölümlü bildim güzelim dizeleriyle milyonların yüreğine kazındı. Bir yandan da doğaya, özgürlüğe, yalnızlığa dair şarkılar. Çünkü onun için hayatın her yanı bir şiirdi.
Lambalar yanar.
Bugün hala sahnede, hala yeni albümler çıkarıyor. Ama Volkan Konak artık sadece bir sanatçı değil, bir halk mirası. Pek çok kişi ona yaşayan efsane diyor. Ama belki de o, ölmeden ölümsüzleşen ender sanatçılardan biri. Çünkü bugün aramızdan ayrılmış olsa bile sesi yayla evlerinde, üniversite kantinlerinde, yolculuklarda yankılanmaya devam edecek.
Ayletme beni,
O bir ses değil sadece, bir hafıza, bir yürek, bir memleket. Ve bir gün Karadeniz'in üzerinde sis çöktüğünde bir kemençe sesi duyarsanız uzaklardan, bilin ki o hala söylüyor. Ben seni sevdalı bildim güzelim.
Alçak yüksek
Çünkü Volkan Konak ölmedi. Çünkü gerçek sanatçılar ölmez. Onlar bir halkın sesi oldukça yaşamaya devam ederler.
Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni.